Soldan sağa iki harf boru sesi. Boru boru ses, boru bu, pu pu.
Olur mu hiç? Mi, mi.
Ya mi diye boru sesi mi olur? Bak üflediğin zaman bu, pu pu pu.
Hoş geldin kızım. Bir türlü dedene laf anlatamıyorum. Tutturmuş. Neyin var Serap?
Serkan'ı işten kovmuş patronu.
Hey.
İyi olmuş. İyi olmuş. Askerliği yapmamış adama iş verilir mi?
Dede Allah aşkına başlama şimdi. Bizim çocuk askerliğini yaptı ya.
Karıştırma şimdi kızın kafasını. Eyvahlar olsun. Ne olmuş? Serkan'ı niye kovmuşlar?
Patronunu dövmüş.
Hey. Vah başımıza gelenler. Serap taksit taksit anlatma. Niye dövmüş?
Bilmiyorum ki babaanne, bilmiyorum. Bilsem. Gelsin ama gelsin, soracağım ona. Geldi galiba.
Gelsin. Onu da ben pataklayayım.
Sen neredesin? Siz?
Merhaba. Esma ben. Alize'nin halası. Nikahta tanışmıştık. Şimdi tabii her şey çok ani geliştiği için birbirimizi tanıma fırsatı bulamadık.
Öyle. Bizim için de çok ani oldu.
Evet.
Serkan bunu mu demiş Kezban?
Tövbe tövbe. Gelinin halası dedim ya.
Hangi gelin?
<clears throat> Bizzat ben gelip sizi yemeğe davet etmek istedim.
Hadi oradan. Hem oğlumu işten kovup bir de yemeğe mi çağırıyor?
Ha, yok, siz beni çok yanlış anladınız bey amcacığım.
Dede. Kusura bakmayın dedem arada kafa gidiyor geliyor.
Hadi be. Bunak sensin.
Serap, kızım gözlüğümü bulamıyorum. Nerede olduğunu biliyor musun?
Gel baba gel. Bizim gelinin halası Esma Hanım bizi akşam yemeğine davet etmek istemişti.
Ha, öyle mi? Hoş geldiniz.
Neyse ben kalkayım artık.
Oturun daha çay demlemiştim.
Çayı da yemekten sonra biz de içeriz. Bekliyoruz.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.